Arkadaşlar demin baktım ama sahibi değilmiş. Herhalde boy, bu ka- kaçmış bir yerden. Yani böyle bir yerde de. Tabii ki ezilmek istemez. Gel. Hadi gel. Gel bakayım. Gel. Oh. Sana yardım edeyim. Şöyle uygun bir yerde de inşallah evine ulaşır. Belki burada da yakında evi ama çok uzaklaşmıştır belki de. Gerçekten güzel bir e, ne diyelim güzel yerde böyle bir köpeği de nasıl kaçırıyorlar ben anlamıyorum yani. Gel, gel, gel. Gel. Sana bir şeyler vereceğim şimdi. Tamam? Hay yavrum hay. Hakikaten çok kötüydü. Ben şok geçirmiş haldeydi. Ve ben bunu bir şekilde Allah'ın izniyle kendine getirmeye çalıştım. Heh. Evet. Geldi. Herhalde yerine. Çok uzaklaşmış muhtemelen. Gerçekten. İşte bu zamanda böyle bana denk geldi. Bunu da bir haber mi artık başka bir şey mi düşünürsünüz? Ona göre de sizlere bırakıyorum. Evet, geldi sayılır. Tamam, giriyor şimdi şeysine. Hoşça kalın. Abone olmayı ihmal etmeyin lütfen.